Evet, altıncı sorumuz şöyle. Hava sürtünmesi ihmal edildiği bir ortamda bulunan şekildeki eğik düzlemin K noktasından yirmi metre bölü saniye hızla yatay olarak fırlatılan bir cisim L noktasına yere çarpmaktadır. L noktasının çarptığı anda hızının düşey bileşeni kaçtır? Şimdi düşey bileşen dediğimiz bileşen arkadaşlar aşağı olan şu eksendir. Bize bunu sormuş. Şimdi arkadaşlar burada ne yapmış? Burada nasıl bir hareket? Yatay atış hareketi. Yatay atış hareketine buraya H dersek buraya X diyebiliriz. O zaman burası otuz yedinin karşısı olduğu için üç A, komşusu da dört A olur arkadaşlar. O zaman önceki süreyi bulmamız lazım. H eşittir burada neydi? üç A idi. üç A eşittir beş T kareden süreyi buluyorduk. E, X menzil dediğimiz menzile dört A demiştik. Çünkü üç, dört, beşi kullanmamız lazım. Çünkü burada üç A'ya dört A'ya orantılıdır. Bu da arkadaşlar bu menzili bulurken menzil ifadesi yani cismin hızı çarpı süre değil mi? Hızı burada vermiş yirmi. O zaman yirmi çarpı T diyelim. Bunları bir oranladığımız zaman buradan süreyi bulacağız. A'lar ne yapar gider. Bu T'ler gider. beşi yirmiye bölersek dört olur. dörtler giderse buradan T süremiz ne oldu arkadaşlar? üç saniye buldu. Bize düşey hızı sormuş. Düşey hızı G çarpı T'dir. Yer çekimi on olduğu için üç saniyede o zaman düşey hızımız otuz metre bölü saniye olarak bulmuş olduk ve D şıkkını işaretledik arkadaşlar. Evet, yedinci sorumuz şöyle: sürtünmeden önemsenmediği bir ortamda yerden V hızıyla eğik olarak atılan bir cisim diyor. Ee, bir cisim izlediği yörünge şekilde gibi. Cismin K noktasından geçerken düşey bileşeni V K, L noktasından geçerken hızının yatay bileşeni V L üssü, düşey bileşeni ise V L'dir. Buna göre bu karşılama hangileri kesinlikle yanlıştır demiş. Şimdi arkadaşlar burada bir dikkat etmemiz gereken yatay hızı hiçbir zaman değişmeyeceği. Şimdi V büyüktür V K oluyor. İlk atıldığı andaki hızı tabii ki buradaki hızdan kesinlikle büyüktür. Bu ifade kesin doğrudur. Evet, bize kesin yanlış soruyor. V L V üstüne eşit midir? V L V üstüne eşit olur çünkü kırk beş derecede geçerse buradan belki bunlar eşit olma şansı vardır. Bu da olabilir arkadaşlar. Doğru olabilir. Veya V L V üstünden de büyük olur. Çünkü düşey hızı fazladır diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi V K V L'den büyük müdür? Şimdi buradaki V K dikkat edersen daha yukarıda, bu V L daha aşağıda. Şimdi aynı hizada hızlar eşittir. Bu daha aşağıda olduğu için o zaman bu ifade yani V L hızı V K hızından büyük olması lazım. Çünkü aşağı inerken daha çok hızlanmış. Yukarı çıkarken çünkü şu noktada olsa V L bu noktayla bu noktanın hızları eşit olacaktı. Onun için arkadaşlar bu ifade yanlıştır. Burada tam tersi V L büyük V K dememiz lazım. Onun için yanlış olan şıkkımız C şıkkı olarak söylemiş oluyoruz. Evet.